Evet, Sindbad Otel'in burası tenis kortu. Bunun öbür tarafında gördüğünüz yer futbol sahası. İşte bunlar hurma ağaçları arkadaşlar. Bunlar hurmalar. Dışına kese geçirmişler dökülmesin diye. Oradaki ağaçlarda da var. Bütün ağaçlardaki olmuş hurmalara kese torba geçirmişler. Dökülmesin diye. Bu otelin ön tarafı. Yani burada o kadar çok işçi var ki inanılmaz bir sayıya ulaşıyor yani. Yaklaşık 200 veya 300'e yakın işçisi var. Mutlaka bir yerleri temizleyen, bir yerlerin otunu biçen, çiçekleri sulayan, bir yerlerde boya yapan, az önce şurada iki tane boyacı geçti. İşte güvercinler falan rızkını yiyor. Yani sürekli bir yerlerden bir işçi çıkıyor. Çok fazla işçisi var. Gerçekten büyük bir otel ya. Burada bir otelin bir bölümü. Şuradan böyle bir yol var. Güzel gölge var burada. Çocuklar için salıncaklar, oyun oynama yerleri. Yine şurada bir Hlayban diyorlar artık. Otelin bu ön cephesi. Şöyle gelin de. Enteresan bir şey. Boksun etrafını güneşten korumak için otla çevirmişler.
Evet, enteresan gördüğüm bir şey daha. Bu otelde çok az sayıda bir bayan çalışan var. Yani işçinin %95'i diyebilirim. Erkek. Erkeklerden oluşuyor. Buradan ta tepeye çıkıyorlar. Ta tepeye çıktıktan sonra oradan kaya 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 aşağıya iniyorlar. Şöyle yürümeye devam edeyim. Arkadaşlar çok büyük bir otel yani. Bu otelin yüzme havuzu ve deniz kenarı bulunan şezlong sayısı yani sormadım ama 2000 veya 3000'in üzerinde bir sayıya ulaşabilir. Çünkü acayip çok sayıda şezlong var. Göründüğü gibi bunlar çok yeşil alanı. Yani günlük buralarda temizlik yapıyorlar. Dökülen yaprakları bile günlük temizliyorlar. Yine burada bir hlayban çocuklar için. Çocuklar değil aslında, yetişkinler de burada eğleniyorlar. Şöyle bir şey. Çok yüksek. Ve can kurtaran. Evet, dikkat çekici bir şey. Burada hemen hemen her havuzun başında bir tane can kurtaran var. Yani küçük de olsa büyük de olsa bütün suyun başında bir tane can kurtaran mutlaka var. Burada da işte bir voleybol sahası. Yine böyle görüntüler. Burası çok küçük çocuklar için hazırlanmış bir yer. İşte can kurtaranın bulunması gereken yer. Ama her yerde var, her havuzun başında, havuzun suyun olduğu yerde diyeyim. Kesinlikle bir can kurtaran var. Bu da böyle bir şey. Değişik bir şey. Yukarıdaki devriliyor. Bu aşağıdaki devriliyor. İçine su doluyor. Yani çocukları eğlendirmek için birebir bir şey düzenlemişler. Yukarıdaki de devrildi. Ha işte can kurtaran geldi. Bu can kurtaran güya.